Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şu an karşımızdaki maç aslında hepinizin bildiği bir maç. Bakalım karşımızda kim var? Tabii ki de Queen Nai var. Spam. Spam K. Şimdi bakalım spam'a ne yapmamız gerekiyor? Şimdi adamın oynayışını analiz ediyoruz. Yine aynı şekilde köşeden çıkıyorum. Dik çıkmayın çünkü kafanıza sig yersiniz. Hiç signature yemeyeceğiz diye de bir şey yok bu arada. Hani signature yerseniz hangi elo'da olursanız olun signature'ı yiyeceksiniz ama minimuma indirmeye bakalım. Burada güzel bir hareketimizi yapıyoruz. Yakalayıp ya o signature'ı bayılıyorum ya. Çok iyi ya. Bayılıyorum ya. Mükemmel oyun. Niye öyle? Bak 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 bak. Burada çok güzel bir hamle yapıyor. Direkt Enlight atması. Read denemişim. Burada çok kötü atmışım. Hiç tutturamamışım. Burada tutturuyorum. Burada güzel bir kombomuzu çekiyorum. Vuruş atmasını bekleyip içine giriyorum. Bunu da sizin yapmanız gerekiyor. Burada çok güzel bir combo tutturmuşum adama. Adam şu an afalladı. Şu an mal oldu biraz. Aynı şekilde bunu yiyordu. Hani adamın ağzındayken şey yapmışım. Dodge'layamadık da. Bir daha yapıyor. Recovery çekiyorum. Çünkü bu tür şeyleri şurada bekleyerek şey yapabilirsin. Bakın şimdi. Hareketi gördünüz değil mi? Olduğum yerde bak burada kalıyorum. Ondan sonra zınk direkt oradan S'ten Lux. O bizde. Hemen girelim. Bak. Zınk. Gördün mü? Ondan sonra da gelişine yapıştırıyorum. Weapon Throw combo ile girmişim. Güzel. Burada bir daha gim çekiyorum. Öldü. Zaten daha da fazla gitmiyorum. Başka bir güzel maç bulabilirsem onu da sıkıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi son maçımızda sizlerle. Ben Asuri oynuyorum. Karşı tarafta Jala'mız var. Bu maç biraz yüksek elo. Diamond klasmanında oynuyoruz. İlk baş bir neutral D'imiz yönüyor. Yani birbirimize bakıyoruz. Ben direkt Weapon Throw'la girmişim. Güzel bir readleyip de combo. İkinci de readleyemiyoruz bu arada. Adam bize Weapon Throw girmiş. Adam fark ettiyseniz o dediğim tekniği kullanıyor. Bakın. Bak. Bak. Gördün mü? Az önce yaptığımın aynısını bir daha yaptı. Bu çünkü eğer ki ben hamle yaparsam dodge'layıp counter atak atacak. Gravity cancel down light atacak. Gördüğünüz gibi aynı hareketi yaptı o. Güzel girmişiz. Weapon Throw denedim. Burada silah kaybediyorum. Burada üstünü alıyor. Burada fark ettim çok saçma bir ground pound atıyor. Bir daha ground pound deneyecek. Orada direkt çıkmaya uğraşmıyorum. Adamın kafasına vurmaya çalışıyorum. Burada ben bir mal ground pound denemişim ve burada hayatımı silah atarak kurtarıyorum. Bu çok önemli bir detay. İyi izleyin.
İndim aşağıya. Silah atıyorum. Eğer ki ben burada silah böyle atmasam adam bana her şekilde, çünkü elinde X var. Recovery atsam X'in e, hitbox'ı benim e, vuruşumdan büyük olduğu için otomatikmen o vuracak. Ama bu silah bunun vuruşunu kesiyor işte. Zınk. Gördünüz mü? Öne geçmiş olduk. Ve şu an önde yani. Baltayla güzel bir o tuttursa öleceğim. Burada güzel bir weapon throw combo ile girmişim. Buradaki amacım aşağı kendini aşağı çekerse e, Gravity Cancel Side Light'ta orada gimp deneyecektim ki aşağı çekmedi. Direkt e, buradan gelmiyorum. Direkt normal bir oyuncu böyle gelir. Ben böyle gelmiyorum çünkü adam burada üstünlük şu an onda. Eğer ki ben burada gelirsem gimp çekecek kafam. Ben o yüzden arkadan dolanıyorum. Gördünüz mü? Adam beni orada baitliyor. Bekliyor şu an. Ben de yukarıdan çıktım. Jump'ımı da yeniledim. Recover denedim. Çok, burada çok kötü yapmışım. Yanlış girmişim. Sonradan tutturmuşum ama. Burada zınk. Adamı öldürüyoruz. Nedeni ise bakın. Gravity Cancel N attı. Burada dodge'u yok. Bitti. Yani güzel bir timingle inersen bir adamı adam ölecek. Zaten canına bakın. Şöyle bakalım zınk. Adamın canı kıpkırmızı. Yani bizim de güzel bir ground pound'ımızla bu adamı öldürmüş olacağız. Ki öldürdük zaten, gördünüz herhalde. Değil mi? <laughs> Zınk. Ki yaşar diye de aşağı weapon throw atmışım çıkmasın diye. Adam direkt Gravity Cancel side sig atıyor. Şimdi şey demeyin. E, ya lan diyorsun Gravity Cancel side sig, N sig, e, side light, mid light anlamıyoruz diyorsunuz, farkındayım. Bazılarınız diyecek. E, terimler videosunu izlerseniz şurada sağ üstte herhangi bir yerde kamera açısı nerede tam bilmiyorum. Şurada bir yerlerde. Ona bakarsanız bu arada yani ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Devam edelim. Dediğim hamleye denemişim, tutmadı. Ağzımıza gömüyor orada. Side sig'i. Side sig de sağa doğru X. Hadi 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 videoyu izlemeden bir çılgınlık yaptım size. Nair'la giriş yapmışım. Buradaki Nair'ın amacı da şey. Kendinizi şey gibi düşünün. Dikenli topsunuz. Rammus'sunuz, tamam mı? Bir gönderme yaptım birine. Rammus'sunuz. Ee, kendinizi bu kadar oynarken Rammus gibi kullanmanız gerekiyor. Kendinizi top gibi zınk. Yanlış hareket. Tabi oradaki farklı bir şeydi. Yine aynı hareket demişim. Tutmadı bu arada. Nair atarak rakibinize salın. Top gibi düşünün kendinizi. Kötü anlamda değil. Bak. Buradaki amaç da şöyle bir şey. Adamın canına dikkatli bakın. Normalde hiçbir şekilde bu yerde ölemezsin. Ama şu map'in bir böyle bir olayı var. Map'in şu kısmı, bu kısmı Dead Zone'a çok yakın. Şu kısmı. Eğer ki burada adama force'lu bir vuruş olursa balta olur, farklı bir şey olur, hammer olur, signature olur. Force'lu bir vuruş burada adamı garanti öldürür. Canına bakın, canı daha şey yani. Adamın canı daha yarılarda.
Gördüğünüz gibi adam ölüyor. Eğer ki ben o vuruşu adama burada vurmuş olsaydım, bunun olmadığını varsayın, bu adam ölmeyecek. Ölemez yani. Adamın yarım canı var. Ve adamı orada kesiyorum. Read denemişim. Tutmadı. Adam güzel kaçmış. Bu az önce az önceki dediğim hareketi yapmış oldum. Bakın. Bak. Gördünüz mü? Adamın bana hit değmemiştir büyük ihtimal. Değmiş de olabilir. Çünkü birden fazla vuruşu var. Dodge'layıp yakalıyorum. Ve buradan Read'e giriyorum ama adam benden önce dodge basıyor. Burada güzel bir true combo girişi yaptık. Burada da adam kendini öldürüyor. Bir daha bakalım. Bakın izleyin. Yanlış yerde yanlış hareket attığı için de kendini öldürmüş oluyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu analiz videosunun ilkini çektim. Bayağı bir kişi illa ya iki yok, iki yok, öldük kaldık, çocuğum oldu, hala iki yok dediğinizi gördük. iki yayınlıyoruz. Yayını. Zaten izliyorsanız şu an gelmiştir yani. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bana destek olan arkadaşlar için de söylüyorum. Onlara da özellikle destek ediyorum. Bla, bla, konuşamadık. Özellikle onlara da teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Sağlıcakla kalın. Niye burası kötü oldu ya? Dur şu kısmı silebilirsin. Buraya güzel bir bitiriş yapalım da. Çok kötü oldu ya. Niye öyle oldu? Tamam, şöyle bir daha başlayalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, buraya kadar izleyen arkadaşlarım için. Ben Alveo.